Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale videosunda beraber olacağız. Uzun zamandır oynamıyordum oyunu. Bir dört beş savaş yaptım. Bayağı bir zevk aldım. üç savaşta sizler için yapacağım. Umarım zevkli, güzel bir video olur. Hep beraber eğleniriz. Öyle umuyorum yani. İlk savaşımıza girelim bakalım. Ağlayan bir arkadaşla beraberiz. Bakalım ne olacak. Bu elektrikli büyücü yeni gelmiş. Ben oynadığım zamanlarda kendilerini tanımıyorum. Neyle saldıracağım onu bile bilmiyorum. Şuraya bundan atayım bari, ne yapayım. Hiçbir bilgim yok yani kendisinden savunmam için. Adam bizi patates etti. Biz de onu patates ettik. Al. Şimdi bir şey derdim ama neyse. Güzel. Rakibin bu elektrikli canavarı bilmiyorum işte. Neyse bu. Bayağıdır oynamıyorum yani. altı yedi aydır neredeyse oyuna girmiyorum. Arkadaşlar da yeni çıkmış herhalde. Onun için durmadan atıyor kendileri. Normalde buraya atmam lazımdı. Bakalım bakalım bakalım. Kasırgadan da etkilenmiyor. Allah Allah. Ne ilginç bir yaratık ya bu. Ne al arkadaş, sen oradan ben buradan. Haydi bakalım. Bir elektrikli büyücü almış. Vile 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 vile. Bu savaş bizim arkadaş. Engelleyemez. Hoppala. Güzel bir zafer oldu. Bir de bir yaptık. Garip bir rakipti. Anlayamadım zaten. Ne yapmaya çalıştığına dair hiçbir fikrim yok açıkçası. Hemen durmadan ikinci savaşımızı yapacağız. Üç savaş yapacağım. Bırakacağım zaten arkadaşlar. Yani zevk almadım bir önceki savaştan. Ne olduğunu bile bilmedim. Yani hızlıca geçti gitti. Neyse, umarım bu savaş güzel olur arkadaşlar. Hemen prensesimi arkasından koyuyorum.
Güzel, o bize işleme veremedi. Biz kulesinin nereden baksanız yedi yüze kadarını aldık. Bekleyelim ki cehennem kulesi gitsin. O sırada buradan devimiz yürüsün. Pekka'ya ne gider? Cehennem ejderhası gider. Şu şeye de yok. Ters saldırı yapalım abi, sen bize hayırdır ya. Oradan oradan bastırıyorsun. Al sana. Al. Ha, fıçıyı öyle içimize atarsın anca. Bu da basit bir rakip çıktı. Çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Yani şu aşamadan bile belli oluyor yani zorlanmayacağımız. Hemen şuradan minyonlarımı gönderirsem kulemizi savunabiliriz. Aynen. Kasırgayı kullanmama bile gerek kalmadı. Burayı bıraksam mı bırakmasam mı karar veremedim. Dev iskeletim gelirse koyarım. Ve koydum. İyi oldu. Olmamış. Nereye iyi oldu? Hemen terse atalım biz. Bu da basit bir rakip çıktı. Zevk alamadık. Yani üç savaş yaptık. iki savaş yaptık. Umarım üçüncü savaşımız güzel olur arkadaşlar. Artık oyalamak amaçlı sürekli buralara askerlerimi koyacağım arkadaşlar. Çok fazla uğraşmayacağım yani. Maksat zaman geçsin, zaman kazanayım. Çıkan askerlerimi göndereceğim direkt. Hemen geriye çekeyim bu arkadaşı ben. Son anda iyi bastırdı ama yeterli olmadı. İlk başta yapması lazım bu hamleleri. Son savaşımızı alırsak güzel üçte üç, güzel bir seri yakalarız. Yarınki videomda da daha uzun, daha kapsamlı, daha eğlenceli bir video çekerim. Şu an biraz da saatin geç olmasından dolayı yorgunluk var üzerimde. Yarın size gündüz vakti temiz, eğlenceli, güzel bir video çekerim diye umuyorum. İnşallah. Bakalım ne olacak. Bu kütüğü de yeni görüyorum. İlk defa gördüm yani bu kütüğü.
Hemen devimizi askerlerimizi korusun diye atacaktık ama geç kaldık artık. Ters köşe oyunu devam. Ters köşeyi seviyorum ben. Prensesin buradan gelecekleri savunur zaten. Güm. Ne geldi? Büyücü geldi. Sen oradan gelirsen ben de tersten gelirim arkadaş. İskeleti atarım önüne. Güm güm güm. Çok seviyorum bu dev bombayı ya. Sağlı sollu hiç beklemeyin arkadaşlar. Sağlı sollu. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Nereye nereye nereye? Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Baba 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 baba. Bir an önce minyonlar açılmalı derken açıldı. Güzel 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 güzel. Vurdurtma vurdurtma. Güzel. Hayır. Çok saçma bir yere bu fıçıyı attım. Umarım kaybetmem. Çok üzülürüm. Yes. Yes. Son saniye galibiyetini biz yaptık. Derken böyle bir eşeklik olamaz yani. Kendi kendime rakip çektim. Gelmeyen adamı kendime çektim. Helal olsun bana. Yani kendine böyle zarar ver desem veremez. Hep zaten zaten. Saatin aziz. Ama sıkıntı yok. Alacağız gibi. Aldık. Temiz. Güzel. üçte üç yaptık arkadaşlar.
Çok eğlendiremedim sizi. Çok güzel bir video olmadı. Fakat bugünlük mağdur görün bizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalıma beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.